Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bu çalmış olduğum hareketli, eğlenceli eseri vermeye çalışacağım. Ankara piyasasına ait bir eser diyebiliriz. Mekanı cennet olsun rahmetli Ankaralı Namık'ın seslendirmiş olduğu bir eser. Evet. Sol karar çalacağız arkadaşlar. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Olabildiğince eseri basit bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Eseri daha önce hiç dinlemediyseniz girip dediğim gibi orijinalinden ya da değişik kaynaklardan dinleyin arkadaşlar. Nasıl çalabiliriz bakalım. Derse geçmeden önce yine bir hatırlatma yapalım. Her akşam saat 9'da yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu videolarımızın devamlılığı için videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi nasıl çalabiliriz bakalım. Bir akor basarak giriş yapabiliriz. Tabi farklı şekillerde de çalınabilir. Ben bu şekilde çalmayı tercih ettim. Sizlere de aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın fa perdesinde şöyle bütün tellere işaret parmağını kapattığımız zaman, bare yaptığımız zaman şurada da sol perdesine alt ve orta iki tel. Bakın burada üst tel boşta kalıyor. Burada bütün teller 3 tel grubu. Burada da alt ve orta iki tel grubuna bastığımız zaman şöyle dilerseniz siz şöyle de basabilirsiniz bakın. Ya da bu şekilde. Do minör akorunu bastığımız zaman burada şöyle bir giriş verdik arkadaşlar.
Burada ne yaptık? Yukarıdan aşağı bütün tellere do minör bastığımızda bakın bütün tellere bir vuruş yaptığımızda sonrasında üst alt üst alt üst toplam yani üst alt üst alt üst 5 vuruş yapıp ardından ekstradan 6. bir vuruş daha yaparız. Yani bakın dikkat edin. Yaptıktan sonra bir vuruş daha atarız. Vur, üst alt üst alt üst yaptıktan sonra bir vuruş daha. Bunu hızlandıracağız arkadaşlar. Şeklinde bakın. Evet. Gibi. Bunu hızlı bir şekilde ritme oturtmanız gerekiyor çalabilmeniz için bakın. Sonrasında si bemol, do, re. Orta telden si bemol, do, re birer vuruş. Birleştirdiğimizde buradaki son vuruşu şöyle kaydırabiliriz bakın gibi. Evet. Sonrasında aynı yerde aynı hareketi tekrar yapıp yaptıktan sonra bu kez do'yu vurup si bemolü alttan çekerek la bemolden si bemole çarptırarak bakın sole geçtik gibi. Yani la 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 sol sol ya da la la sol sol olarak düz bir şekilde de çalabiliriz. Ya da gibi. Evet, birleştirdiğimizde bakın ilkinde bunu çaldık. İkinci de yani yaptıktan sonra da burada do si la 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 sol sol şeklinde geçtik. Birleştirelim. Tekrar. Bunu böyle iki tur çalarız. Sonrasında aynı notalardan yine benzer bir çalım uygulayacağız. Bu kez şöyle gidebiliriz. Bakın dikkat edin. Yine si bemol do perdesinden burada ne yaptık? Si bemolü vurup do'yu alttan çektiğimizde üst tel mi bemolü vurup yine do'yu alttan çekerek yani si'ler bemol mi'ler bemol, dikkat edin do'yu kullanarak si do mi do mi do mi do. Bakın si do mi do mi do mi do. Üst teli her vurduğumuzda şu do perdesini orta telde alttan bir defa çekeriz. Yani evet, si do mi do mi do mi do yapıp si bemol do re yine önceki bölümdeki gibi birer vuruş ineriz. Yani bakın burada mızrap üst alt arkadaşlar. Mızraba dikkat edin.
Sonrasında yine aynı yerden aynı başlayıp bu kez bir defa yapabiliriz burayı. Yani si, do, mi, do yapıp do, do, si yaparak la bemolden si bemole yine çarptırarak sole geçebiliriz. La, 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 sol, sol ya da la, la, sol, sol olarak düz bir şekilde de çalabiliriz. Değişik çalımlar uygulanabilir. Tekrar alalım burayı. Bakın. Si bemol do'dan mi bemol do kullanarak. Si'ler bemol, mi'ler bemol. Bunlara dediğim gibi dikkat edin. Si, do, mi, do, mi, do, mi, do, si, do, re, si, do, mi, do, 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 si, la, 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 sol, sol gibi çalabiliriz. Sanırım anlaşıldı arkadaşlar. Evet. Burayı böyle artık birkaç defa tekrar edebiliriz. Sonrasında eser söz kısımlarına girdiği zaman sözleri seslendirirken bakın şuradan en basit yürümeye çalışalım burayı basit bir şekilde. Üst tel boş es verip mi bemol 2 fa solden indiğimizde es, mi bemol 2 vurup fa'yı alttan çektikten sonra solde Ankara yapabiliriz. Yani 2 üst 1 alt. Bakın. Bu iki girişi veririz arkadaşlar. Evet. Bu iki girişten sonra bu çalmış olduğumuz notalar üzerinden mi bemol 2 fa buradan sözler ilerlemeye başlar. Bakın dikkat edin, yine es vererek mi bemol 2 vurup fa'yı alttan çekerek solda devam edeceğiz. Burada 3 Ankara yaptık bu kez. Sonra buradan devam edeceğiz. Bakın es, mi, fa, Ankara, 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 es, mi, fa, fa, fa. Bakın es, mi bemol 2 vurup fa'yı alttan çekip fa'ya 2 vurduktan sonra şurada re ve mi bemolde burada bir saydırma yapabiliriz. Bakın. Çırpma da var biraz işin içinde arkadaşlar. Basit bir şekilde çalalım. Yani re, mi, mi, es, mi şeklinde bakın. Re'ye vurup mi bemol iki defa alttan çektikten sonra es yukarıda üst telden boş es verip yine mi bemole ineriz. Re, mi, mi, es, mi, re, mi, mi, es, mi, re, mi, mi, es, mi gibi. Sonrasında birkaç defa burayı saydırırız. Yani bakın dikkat edin.
Sonrasında yine üst tel boş Es vererek Es, re, mi, mi, sol. Bakın Es, re, mi, mi'ler bemol. Es, re, mi, mi, sol yapıp fa, fa iki vuruş yaptıktan sonra hemen orta tel şu pozisyonda ya da şöyle mi bemol re'den mi, re, do yaparız. Mi bemol vurup re'yi alttan çekerek do'ya geçeriz. Mi, re, do. Yani şuradan alalım. Saydırdık. Sonrasında Es, re, mi, mi, sol, fa, fa yaptıktan sonra bakın Es, re, mi, mi, sol, fa, fa, mi bemol re'den do'ya mi, re, do yapıp sonrasında da böyle geçebiliriz. Es, si bemolden si, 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 do, si, la, la, sol, sol, sol. Es, si, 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 do, si, la, la, sol, sol, sol. Evet. Şimdi birleştirelim. Bakın sözleri seslendirmeden önce iki defa giriş verdik arkadaşlar. Es, mi, fa, Ankara. Es, mi, fa, Ankara. Bu girişi verdikten sonra çalacağımız yerler üzerine sözler devam eder. Videomuza telif gelmemesi için sözlere girmiyorum. Evet, girişi verdik. Buradan mi bemol 2 fa sol'den sözleri seslendirmeye başlarız. Şimdi bu çalacağım yerlere sizler sözleri seslendirebilirsiniz. Bakın. Es, mi, fa, 3 Ankara. Es, mi, fa, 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 re, mi, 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 mi saydırabiliriz. Sonrasında Es, re, mi, mi, sol, fa, fa, mi, re, do yapıp Es, si, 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 do, si, la, la, sol, sol, sol şeklinde bitirebiliriz. Birleştirelim. Sonrasında yine eser şurada çaldığımız yerlere döner, nakarata döner. Yani gibi tek vuruşla da yürüyebiliriz. Bakın. Yapmak yerine gibi de yapabiliriz. Ya da şu üstele hiç çıkmadan şu şekilde de seslendirebiliriz. Sözleri okurken buraları böyle de çalabiliriz. Bakın. Bakın. Si bemol do'dan si do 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 şeklinde. Evet. Si do do iki çekip iki vururuz do'yu. Si do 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 si do re si do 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 si la la sol sol şeklinde. Yani Gibi değişik şekillerde çalınabilir arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır. Tekrar söylüyorum, eseri değişik kaynaklardan birkaç defa dinleyin. Sözlerini de bilirseniz, eserin akışını, trafiğini bilirseniz eseri rahat bir şekilde baştan sona çalıp seslendirebilirsiniz arkadaşlar. Seviyesi yetmeyen arkadaşlarımız daha ayrıntılı, daha basit bir şekilde işlemiş olduğumuz çok daha basit derslerimiz var kanalımızda. Onları çalışabilirler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.